Merhaba değerli izleyicilerimiz. Sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün Mersin Tarsus Kahraman Gülek bölgesindeyiz. KODAMANKAYA Et Mangal Restoranı'nın konuğu olduk. Yanımızda firma sahibi Furkan Sert bulunmakta. Bakalım burada verilen değerli hizmetler nelermiş. Furkan Bey merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz.
Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Öncelikle bizleri burada ağırladığınız ve programımıza konuk olduğunuz için sizlere teşekkür ediyoruz. Furkan Sert kimdir? Bu sektöre ne zaman ve nasıl girdi?
Adım Furkan Sert, 23 yaşındayım. Turizm otel işletmeciliği mezunuyum. Hem lise hem üniversite deneyimi yaşadım. Antalya Belek bölgesinde çalıştım. 1986 yılında restoranımız açıldı. Babamdan gördüğüm destek ve mirasla yolumuza devam ediyoruz.
Peki Furkan Bey, KODAMANKAYA markası olarak verdiğiniz hizmetler nelerdir?
KODAMANKAYA Restoran ailesi olarak verdiğimiz hizmetlerden bir tanesi ki en önemlisi erkek kuzu pirzolası yumuşak ve kesinlikle yemeğe değer. İkinci olarak sucuğu çok öneriyoruz. Gelen müşterilerimiz öyle ki şehir dışına dahi 200-300 kilo bandında sucuk gönderiyoruz. Bunları kesinlikle öneriyorum.
Peki, verdiği değerli bilgiler için Furkan Bey'e teşekkür ediyoruz. Bugünlük buradan aktaracaklarımız bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın.